Şimdi bayanlarda da eğer ki kısırlık hormon, rahim ve yumurtalıklardaki hormon anormalliklerinden, hormon yetersizliklerinden kaynaklanıyorsa hayıt gerekir. Hayıt Türkiye'nin Akdeniz, Marmara, Ege bölgesinde yetişir. Bununla ilgili Almanya başta olmak üzere birçok Avrupa ülkesinde yüzlerce klinik araştırması yapılmıştır. Bununla ilgili elimizde belge var, bilgi var. İsteyen doğaltedavi.net'e girebilir. Sadece Profesör Doktor Dite yüzlerce hastayı bununla tedavi etmiştir. Bu sadece bayanlardaki hormon anormalliğini önlemez, aynı zamanda adet öncesi ağrısı, sancısı olan, yetersiz adet gören, fazla adet gören, adet öncesi ağrısı, sancısı olan birçok hastalığa da aynı zamanda iyi gelir.